Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sizlerden gelen birçok hediye var şu anda burada. Bu kadar çok hediye göndermişsiniz. Hatta şu an yerdeki hediyeleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama birçok hediye var. Bunlar şu an çok heyecanlıyım. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Sizlere story'den demiştim ki aslında normalde böyle bir şey yapmayacaktım. Geçen doğum günümde sizlerle yayında açmıştık biliyorsunuz sizin hediyelerinizi. Ben normalde yapmayacaktım ama sizler demişsiniz ki bir tane YouTube videosu çek, bizlerden hediye al ve bazı minnoşlarım hediyesini hazırlamışlar. Benden adres istiyorlardı. Ben de direkt ofisin adresini vererek hediyeleri buraya istedim ve birçok hediye var. O zaman dedim bir tane YouTube videosu çekeyim. Heyecanlıyım ve şu anda çok mutluyum. Bir mektup bile göndermeniz yeter demiştim ki umarım büyük hediyeler almamışsınızdır. Yoksa size kızarım gerçekten. O zaman hemen başlayalım. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olur. Abone olur derken böyle yapmam yalnız. <laughs> Abone olur, videoyu beğenir ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, hep böyle ellerim gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapayım? Küçüklerden mi başlayayım? Bakın burada kocaman, ben bunu aşırı merak ettim. Yani
<laughs> Kırıldı zaten içindekiler.
bak, yok, o kırılmıştır büyük ihtimal ama inşallah öyle bir şey olmamıştır ya. Kırılmış gibi görünmüyor ya. Çatal bıçak seti falan mı? Ne bu? Bardak falan mı var bunda? Tamam, ben bunu biraz bekleteceğim, merak et. Kırılabilir yazıyor ama bunda inşallah kırılmamıştır. Çok üzülürüm öyle bir şey olduysa ya. İlk olarak bundan başlıyorum. Artık ben kargo açmaya alışık olduğum için arkadaşlar biliyorsunuz beni böyle tak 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 açabiliyorum. Tek başına oku. Bu kadar insanın önünde okuyamam. Tek başına oku yazmış buraya biri. Benim minnoşum kim göndermiş? Tamam, onu okuyayım. Medine Ecrin ve Yaşar göndermiş. Medine Ecrin Yaşar. <laughs> Kızın ismi şey Medine Ecrin Yaşar'mış. Ben 3 kişi sandım. <laughs> Ama öyle yazıyordu. Çok güzel bir ismim var bu arada. Bu arada gönderdiğim ürünler babamızın mağazasından. Ay yerim seni. Tamam, buraya doğru koydum o zaman. Ay bakın, çok güzel bir üstü var burada. Böyle bir şey göndermiş. Sonra bunlar bana çok yakışır bu arada. Ve böyle bir şey. Ay teşekkür ederim. Şimdi bunlarda ne var acaba? Bunda büyük ihtimal kırılacak bir şey. Yani tahmin edeyim mi? Bu ne olabilir? Açtıktan sonra tahmin edeyim mi diyorum. Çok mantıklı. Ama daha göremedim ki. Ne bu? Gratis poşeti. Bunlar dünyanın en rahatlatıcı şeylerinden biri olabilir ama bir şey değil mi? Bunu ben sabaha kadar bunu yapabilirim. Bırakın beni. Video burada bitsin. Şimdi bakın. Gratis poşeti burada. Ay bir sürü çöp çıkacak yalnız ya. Burada kalpli bir kutu. <laughs> Poşet içinden kutu, kutu içinden. Daha bir şey çıkmadı Allah'tan. Oy oy. Benim minnoşum kendi fotoğrafını göndermiş. İyi ki doğdun Ceren'im. Seni çok seviyorum. 6 Şubat mucizem. Eğer ki bunu okuyorsan lütfen beni arar mısın? Numarasını yazmış. Arkadaşlar burada bir Haribo. Aşkım sen seversin. Burada sakız. Oha, ne kadar iyi attım şu an.
Kankama bak be.
<laughs> Burada da fırça yıkama şeyi oluyor ya, bunların ismini bilmiyorum işte. Yani biliyormuşum aslında. Silikon fırça temizleme pedi. Evet. Çok güzel, çok teşekkür ederim. Bunları da bu şekilde koyuyorum. Ay bunu çok merak ettim. Ne ki bu acaba? Bu ne ki acaba? Sizi yerim ya. Bunların hepsi benim. Geçen yıl da çok fazla hediye gelmişti. Makasla açacağım, evet.
Ay. Bu açılmak bilmeyen bir paket arkadaşlar. Bir dakika. Ne bu? Ay ayıcık mı var bunda? Ölümüne bantlanmış bir şey bu. Ay çok tatlı bir şey geliyor. Bayılırım oyuncağa, bilirsiniz beni. Bayılırım. Kesebilsem ama çok tatlı bir şey gelecek de. Ay maymuncuk. Ben hep maymun emojisi atıyorum ya. Utanan maymun. Ondan gönderdiler herhalde. Ay çok tatlı. Yerim sizi, yerim. Bunu da açayım. Oha. Oo. Oo, sıvı saç kremi. Bir şey diyeyim, sizi yerim ya. Ne kadar güzel şeyler göndermişsiniz böyle. Ceren abla seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. TikTok hesabım Yaldız _Zeynep. Parfüm. Ay yerim seni Zeynep. Hadi hemen bunu açalım. Böyle hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla hediye var. Hadi bakalım bundan ne çıkıyor? Oo. Ay ben bunları biliyorum. Geçen doğum günümde de gelmişti bana. Bu ne biliyor musunuz? Bunu Dilek Sude göndermiş. Jason seni çok seviyorum. Aşk _Jace Insta hesabımı takip et. Videoda okuyabilirsin. Okudum bile. <laughs> Bunu da buraya koyalım. Ya bunlar döküldü ama ben bunları alamıyorum ya. Çok güzel bir şey bunlar arkadaşlar. Burada benim fotoğraflarım var küçük küçük. Siz büyük ihtimal göremiyorsunuz ama bunları buraya böyle takıyorsun, döndürüyorsun. Çok güzel bir şey. Burada bir tane daha kutu var. Ne bu acaba? Ya ben şeyden çok korkuyorum. Ama böcekler havasızlıktan ölür değil mi? Bir anda açtığımda üstüme doğru bir sürü böcek koşsa falan ne olur acaba? Beni sevmeyenler bunu yaparsa. Ama nereden gönderildiği bu paketin belli olmayacak mı? Sonra ben onu dava etmeyeceğim mi? Ben korkuyorum yani böcekten. <gasps> Güzel bir şey kokuyor. Ceren, Yaldız, Cansu, Hatin. Burada bir mektup var. Mektubu şimdi okuyamayacağım aşkım. Bir şey yazılmış. Burada da bir şey var. İnşallah beğenirsin Jace. Senin düşünmen yeter aşkım benim. Ne demek? Tabii ki de beğenirim. Mektuptan mektup çıkıyor. Ay çok tatlı. Kelebekli kolye. Kebelek. Tatlı. Bunu da buraya koydum. Kutuyu da şöyle ayırdım çünkü oraya sığmayacak büyük ihtimal. Videodan sonra zaten mektuplarınızı okuyacağım. Burada da mektup gibi bir şey var sanki değil mi? Ay daha çok fazla hediye var. Ceren abla seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara. Azra göndermiş. Bunda ne var acaba? Ne bu? Yerim seni Azra. Resim gibi bir şey olabilir mi? Böyle bir fotoğraf, anı. Makas kesmiyor.
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Makas mı kesmiyor bak.
Yok cidden kesmiyor. Heh, açtım sonunda. Nerede? Ha bu karton. Sen her yolumu kaybettiğimde bulmam için yol gösteren kutup yıldızımsın. Ben de seni her karanlıkta kaldığında ışığımla aydınlatmaya söz veriyorum. Bu bileklikleri tak ve sana olan sonsuz aşkımı hatırla. Bu çift bilekliği falan mı acaba? Eray bize göndermişler. Bak burada yıldız var, burada ay var. Bunları yani ya arkadaşlar takıyordur ya da çiftler takıyordur yani değil mi? Sevgililer. Ay teşekkür ederim. Çok beğendim. Bunu çok merak ediyorum. Açsam mı bunu acaba?
Aç ya, aç gitsin.
Ben de biraz şöyle yiyeyim. İnşallah küp şeker şey. Erzak mı yolladılar acaba? <laughs> Ay, kutu var bir tane daha, çok tatlı. Gazete falan var altında. Bu gerçekten canlı bir şey çıktı. Bir tane daha var. Daha yok. Evet, bu kadar. Ofisi dağıttım ya. Gerçekten bir kutunun içinden 3 tane paket çıktı. Arkadaş olarak falan mı gönderdiniz acaba? <gasps> Oyuncak. Çok tatlı. Oy, ben bunları yerim. Makyaj çantası gibi bir şey yani, ya da takı çantası falan. Her şeyi koyabilirim. Ve böyle bir şey gerçekten ihtiyacım vardı arkadaşlar. Ev hediyesi çıkıyor buradan. 4 parça porselen kahve fincan takımı. 2 adet kahve fincanı, 2 adet kahve tabağı. Annem çok beğenecek bunları. Gerçekten ihtiyacım vardı biliyor musunuz böyle? Kırılmamış ya. Yok, çok tatlı. Ay çok güzel bir şey bunlar. Ben bunlara bayıldım. Ben böyle ev eşyalarını çok severim. Baksanıza şuna. Güzel. Bir sonraki hediyem. Birinde komik bir şey yazıyordu. TikToker Ceren Yaldız Hanım'a gönderilecek mi?
Öyle.
Öyle bir şey yazıyordu galiba. <gasps> Bir dakika, bunu görmemiştim. Benim fotoğrafım, bir de şapka var. Bir de kelebekler var. Kebelekler var yanımda. Çok zor bunları açmak. Ya da ben mi açamıyorum acaba? Tırnağım kırılıyordu. Bir de tırnaklarım var ya arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı çekebiliyorum. İyi ki doğdun Jaycee, mutlu yıllara. Rüya Ceris göndermiş. Diyorum. Bunda mektuplar var, fotoğraflar var. Çizimin çok güzel galiba. Bu arada gerçekten güzel. Yani o çizdiyse bunu ellerine sağlık, çok güzel. Ha, benim fotoğraflarımı bastırmış, bana göndermiş. Ay yerim seni. Evet, yeni bir paketim. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, böyle bir hediyemiz var. Böyle bir hediye. Oy, çok tatlı bir şeyler var burada. İlk olarak bu takı galiba. Bayıldım buna. Çok güzel bir şey. Ay gerçekten çok güzel. İçinde bulutlar var. Yakından göremiyorsunuz ama ben bunu story falan atarım büyük ihtimal. Çünkü aşırı güzel. Çok beğendim. Bunu o zaman böyle koyayım. Ay çok tatlı, renkli renkli, çiçekli çiçekli bir hırka var. Ay çok güzel. Bu biliyorsunuz benim böyle şeyleri sevdiğimi.
Üstüne giysen onu, videoyla devam edelim.
Ama çok sıcak derim ki ben bununla. Bu ne? Ay çok güzel şeyler çıkıyor. Şimdi kalp krizi geçireceğim. Böyle bir şey, unicornlu.
Anahtarlık.
Burada da bu ne? Burada da kolye var yine. Bunları da hemen koyuyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz siz şu an. Çok tatlı hediyeler göndermişsiniz hepiniz bana. Bu arada diğer doğum günümde böyle bir şey yapsam mı arkadaşlar? Bir yorum atın buraya, bir şey yapın. Azra'dan Ceren Yaldız'a. Azra göndermiş. Teşekkür ederim aşkım. Tamam, şimdi bakın arkadaşlar. Burada ne var biliyor musunuz? Çikolatalar. Ben bunları açayım. Gidelim ofise ikram edelim bunlardan. Güzel fikir bence. İlk önce kim göndermiş ama ona bakmak istiyorum. Güzel kızımız, yeri geldi birlikte güldük, yeri geldi birlikte üzüldük. Bazen istemeden de olsa üstüne geldiğimiz zamanlar oldu ama hepsi senin daha iyi yerlere gelmen için. Twitter ailen olarak hep buradayız. Doğum günün kutlu olsun Twitter Suas ailen. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar. Gözlerim dolmaya başlıyor bak. Bana yapmayın bunu.
Şimdi bunu açalım. O zaman ikram edelim mi ofisteki herkese? Teşekkür ederim bu arada. Çok hoş, çok tatlı bir hediye. Ya yerim sizi ya. Güzel kokuyor. Acaba hiç ofise vermeyip kendim mi yesem? <laughs> Hadi arkadaşlar gelin biz sizlerle birlikte ofise ikram edelim.
Yoksa uğraşacağız
Şöyle ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Teşekkür
Çok
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir tane aldın ha.
Çok güzel bu arada tadı.
Teşekkürler efendim, çok sağ olun.
Bir tane eski marka.
Teşekkür ederim. Önemli değil. Çok zor.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bana da, bana da, bana da.
<laughs> Buyur.
Ali'nin dişi yok, ona sert seviye.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Aysu göndermiş bunu. Mektup gibi bir şey. Açılıyor, açılıyor. Oo. Ay yerim seni. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere uzun bir. Jace, ben seni 3 milyon iken tanıdım. Ve burada beni çizmiş, onu göndermiş. Ay çok tatlı. Teşekkür ederim. Hemen buna geleyim. Arkadaşlar geçen yılda o kadar çok hediye göndermiştiniz ki biliyorsunuz 4-5 yayın falan hediye açmakla uğraşmıştım ve her yayınım da 1-2 saat hatta 3 saat bile oluyor diye hatırlıyorum. O yüzden bir videoda bitirmek bunları <laughs> zor olabilir. Burada da böyle mektuplar var. Bir de altta... Bu arada hepinizin ismini okuyamıyorum. Gözden kaçırdıklarım da oluyor. Kusura bakmayın. Ama hediyenizi görüyorsunuz sonuçta ben açarken. Bunlar hepsi benimle birlikte güvende olacaklar. Merak etmeyin. Sonsuza kadar benimle birlikte olacaklar. Bakalım neymiş bu? Bu ne olabilir? Bundan sanki kar küresi çıkacak gibi dedim ve hissetmişim. Kar küresi çıktı. Çok tatlı, küçük. Bende bir sürü kar küresi var. Hepsini de siz göndermiştiniz. Burada da Jerry Koray göndermiş bunu. Teşekkür ederim. Buraya koydum mektubunu. Bunlardan bir sürü var benim evimde. Hepsini de siz göndermiştiniz. Bunu da o koleksiyonuma hemen ekleyeceğim arkadaşlar. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Hemen bunu da açtık. Bundan tatlış bir şeyler. Wow! Arkadaşlar ben küçükken böyle posterleri falan çok severdim. Blackpink kızlarının posterini göndermiş bana. Ay çok güzel. Teşekkür ederim. Yine teşekkür ettim. Ay ben böyle taşlara bayılırım. Bunlardan göndermişler. Bunu takacağım. Pembe pembe böyle. Ben diyetteyim dedikçe siz bana çikolata yolluyorsunuz. Geçen yılda böyle olmuştu. Bir de dayanamayıp yayında yiyordum. Burada da mektup var. Mektupları buraya koyuyorum. Şimdi videoda okursam çok uzun olacak. Aha bir çorap. Ay çok severim. Çok tatlı. Şuna bakın. Burada da kirazlı tokalar. Bunları da koydum. Şekerler var burada. Blackpink'in küpeleri. Çok tatlı. Ve kolye. Kuş var ucunda. Şimdi bakın, bakın. Burada güzel bir görüyorsunuz çiçeğim var. Ben bunu hemen açayım dedim. Abla seni çok seviyorum. Hep beni fark etmen için çabaladım ama fark etmedin. Seni yine de çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. CFC seni çok seviyor. Bunu Mina göndermiş. Ay çok tatlı bunlar. Bayıldım var ya gerçekten.
Ev hediyesi falan olabilir mi bu? Ava ve Aya. Ay mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Burada yine lip balm var. Bunu da buraya koydum. Böyle kokulu yapraklar koymuşlar çünkü. O yüzden bu kadar <laughs> ofisi gerçekten dağıttım iyice. Ay çok güzel far paleti var. Bakın. Far paleti çok tatlı. Doğum günün kutlu olsun Jaycee. Umarım hediyelerimizi beğenmişsindir. Kardeşimle beraber numaralarımızı bıraktık. Umarım ararsın beni, şu an takiptesin Jaycee. Kardeşimi de takip edersen seviniriz. İyi ki varsın. Yerim sizi ya. Yerim ya. Ay fotoğraflar. Aa, ben hatırlıyorum sizi. Fotoğraf çekmişiz onlarla. Hatırlıyorum ben sizi. Bizim fotoğraflarımızı çıkartıp göndermişler ve çok güzel görünüyor. Sonra benim AVM buluşmam gibi bir şey olmuştu. Yani konuşma gibi. Oraya da gelmişler. Oha bak, böyle bir fotoğraf çekmişler. Ya. Ha geçen yıl da bana hediye göndermişler. Yine fotoğraflarını göndermişler. Bu far paletini gönderen siz miydiniz? Evet biliyorum sizi. Yayında açmıştım hediyelerinizi. Çok tatlısınız. Ay teşekkür ettim. Çok tatlı bu kutu falan. Tamam bunu da böyle koyalım. Çok beğendim. Bak bundan şeker kokuları alıyorum sanki. Ben bu arada kutuların hastasıyım. Kutuları hiçbir şekilde atamıyorum. Odamda ayrı bir köşe var kutularımı ayırdığım. Bir sürü kutu falan var orada. Açıyorum. Açtım. Bak ben ne dedim? Gel kokusundan bile anlıyorum ben. Ben nasıl abur cubur seven bir insanım. Just for you. Bu senin için. Tadelle falan bir sürü çikolata var. Evet hemen rejiye jelibon. Ay ben de mi yesem bir tane? Ay bir sürü çikolatalar göndermişler bana. Burada da bir tane şey var, bileklik var. Bunu mavi bir şey giydiğimde takacağım. Çok güzelmiş. Bundan ne çıktı? Bundan fincanlar çıkıyor. Hiç böyle bir şeyim olmamıştı. Çok güzel.
Aç aç diğerini aç aç aç.
Tamam, diğerinde ne var? Hii, çok güzel. Ben bununla story atarım her kahve yaptığımda kendime. Fal falan bakarım bununla arkadaşlar. Falıma bakın falan, falıma atarım. Ay, ay ev hediyelerim de gelmiş. Bu hep yeni eve taşındığım için mi arkadaşlar sizde? Bundan ne çıkıyor? Bundan da aynısı. Ne ki? Sen gördün.
Aç bir. Ben görmedim.
<gasps> Bizim kahve sevdiğimizi çok bildikleri için. Burada ne yazıyor? Bak Eray yazıyor.
Oha. Senin doğum gününde ben mi hediye aldım?
Çok güzel.
Arkadaşlar size 40 yıl kahve kitledim. Teşekkür ederim.
Bir şey. <laughs>
<laughs> Bunların adı hiçbir şekilde yazmıyordu. Özellikle baktım poşetine, poşette şuradaydı zaten. Sadece geldiği yer ve senin adın yazıyordu.
Geldiği yer ve benim adım.
Aynen.
Oha! Bak Ceren Eray. Oha bunlarla kahve içeriz, fal bakarız aşkım. Ay çok teşekkür ederim. İsim de yok, hiçbir şey de yok. Bak ben bundan kıyafet çıkacak gibi hissettim. Doğru mu hissettim bilmiyorum. Yok kıyafet çıkmayacak. Yanlış hissetmişim. Burada yine sizlerden mektuplar. Video çok uzun süreceği için buradan gösteriyorum. Oje. Burada minik bir oyuncak var. Bunları ben videonun sonrasında açacağım. Pembe kutu.
Oo, bunda ne var acaba? İçinde ne var acaba? Kar küresi. Olabilir mi? Ha değil. Ay bir sürü bir şeyler var. Bu ne? Çok tatlı. <laughs> Kalemlik değil mi?
İçine far paleti falan koyarsın. Şey palet diyorum. Bu şeyler var ya hani sürüyorsun çubuklar.
Ay evet.
Anla kalem gibi anladın sen.
Evet. Ay evet. Bu ne? Maske bu. Hem de altın maske. Böyle sürüyorsun altın renk falan oluyor ya. Çok severim ben bunları. Ceren Eray. <laughs> Bak lamba kafana çarpıyor.
Eray mı yazıyor orada?
Evet, Ceren Eray yazmışlar. Burada da kolyeler var yine. Merhaba yazıyor kutunun üzerinde. <laughs> Telefon hıyar çıkıyormuş. Tatlış tatlış küçük hediyeler var burada. Burada da büyük kutumuz var. Ve ne bu? Bunları çok severdim ben eskiden. Burada bir şeker. Burada mektup. Burada kitaplar. <gasps> Küçük ayıcık. Oo, küçük baby. Bunu da buraya koydum. Ben gerçekten takıcı falan açmaya gidiyorum. Burada güzel bir takı var. Burada da çıkartma mı bunlar? Ne böyle?
Sticker.
Sticker, evet. Kutumuzu da hemen koyalım bu şekilde. Şöyle biraz <laughs> önüme doğru. Ay oturup mu devam etsem acaba? Burada kar küresi var. Yemin edebilirim ama kanıtlayabilirim. Birazdan açacağım çünkü. Hayır ya, niye yemin ettim ben? Kar küresi falan yok. Ama çok tatlı bir hediye var burada. <laughs> Ya kar küresi sanmıştım. Bardak çıktı. Ceren abla lütfen oku. Bunu okuyacağım zaten bunların hepsini. Cansu göndermiş. Çok güzel bir bardak böyle. Kendi fotoğrafları var sanırım. Böyle bir bardak. Bunu da buraya koyduk. Hemen buna geçiyorum. Oy, taç. Prenses tacı. Bant üstüne gelmiş, kalbi düştü. Ama ben bunu yapıştırabilirim uhuyla. Bir şeyle. Hatta oldu bile. Böyle bir şey. Böyle bir şey var. Ve burada küçük bir kalpli kutu daha var. Oy. Çikolata, ojeler ve ayıcıklar. Kim göndermiş bunu? CFC ailesinin notları. Notlar göndermişler. Tamam, bunların hepsini okuyacağım. Minnoşlarım. Saçıma dolandı. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu saça o kadar çok alıştım ki artık evde ben bile takıp çıkıyorum yani. Bu diğer kutum. Oo, ay ne tatlı bir şey bunlar. Ay bunları ben çok sevdim şu an. Çok güzel bunlar. Hem de böyle şey yani ışıklı. Anladınız mı? Çok tatlılar. Böyle ve bir sürü var içinde. Arkadaşlar bunları nereden buldunuz? Ben bunları çok seviyorum. Gerçekten bir sürü var yani. Burada da yine notlarınız. Bunları da sonra okuyacağım.
Poşetin içinde kutu. Onun içinde de <gasps> çok güzel bir bardak. Bir dakika, bunu hemen açmak istiyorum. Bu fotoğrafından... Ha gerçek. Hayır, o bardak çıksın lütfen. Siz ne gönderseniz ben zaten düşünmeniz yeter diyorum ama bu bardak çok tatlı. Ay. Evet, bu çıktı. O bardak çıktı. Çok tatlı. Bakın. Ben bununla da story atarım var ya. Siz benim bardak hastalığım olduğunu nereden biliyorsunuz? Çok güzel bir şey değil mi? Bunu da böyle koydum. Gerçekten bardak hastalığım olduğunu anlamışsınız arkadaşlar. Ve diğer hediyem. Bu arada ismini okumadım o kişinin. Ama ismi yazmıyordu. Ha burada tamam. Ben bunu da böyle ayırayım. Çünkü bu video hepsini okursam 3-5 saat olacak. <gasps> Bunlardan 2 tane var. Geçen doğum günümde de göndermiştiniz sizler. Ve bununla birlikte 3 tane oldu. Bu böyle şey. Ben bunları çok seviyorum. Hatta şu an evde duruyor. Hemen bunu da onların yanına koyacağım. Böyle bir şey bu. Ve ara arayı sırmış bunun üstüne. Çok güzel. Bunu da böyle koydum. Şimdi bundan ne bu? Kar küresi mi bu? Oha, çok değişik bir şey.
Bakabilir miyim? Gezegen gibidir ya.
Çok değişik bir şey var içinde. Gezegen ama bir dakika. Benim fotoğrafım var.
Hangi gezegen o biliyor musun?
Wow. Bu hangi gezegen acaba?
<laughs> Venüs falan mı acaba?
Şimdi sen... <laughs> Venüs. Burada gezegen yıldızlar var. Çok değişik ve çok güzel bir şey bu arada. Yıldızlar var, gezegen var ve gezegenin orada bir kız yürüyor. Siz şu an göremiyorsunuz bunu ama ben bunu da story atacağım Instagram'a. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyenleriniz varsa Ceren Yaldız'e hemen söylüyorum buradan da. Bakalım bu küçük kutuda ne var şimdi? He, bu ışıklı bir şey mi? Çözemedim lan. Çözemedim cidden. Ne bu? Ne bu? Böyle. Yo, pili yok galiba. Ay çok tatlı. Çok beğendim. Poşetin içinden bir tane daha böyle bir şey çıktı. Küçük ayıcık. Bunu da böyle koydum. Ve burada bir not numara bırakmışsınız yine. Tamam, bunları da böyle... Bunu nedense açmak... Ha tamam, not var. Senin sesin güzeldir. 2 çay söylesene. Ha, öyle bir şey yazıyor. <laughs> Tamam.
Bardaklık mı o?
Bardaklık galiba, evet.
Aa, okey.
Bu ne böyle? Ben bunu çözemedim. Burada bir kutu var. Tamam, kalpli bir kutu var. Zaten direkt böyle açılıyormuş. Niye kesmeye uğraşıyorsam. Şimdi böyle de bir şey çıktı. Bununla var ya hiç kırılmaz. Bunda kırılacak bir şey mi var? Kırılacak bir şey yokmuş aslında. Tatlı minik bir ayıcık. Ve notlar var. Bunları da ayırıyorum hemen. Burada da bir tane keselim bunu. Ay, rimel var burada. Ben süreyim. Sonra çorap var. Sonra ayıcıklar var. Bu çok güzel. Ve notlar var. Bir tane daha far paleti var. Ay çok tatlı bu. Renkleri aşırı güzel. Toka var. Burada ne var? Bunu merak ettim. Burada da böyle bu küçük şey kolonya oluyor bunlar değil mi? Ay teşekkür ederim bu ince düşüncenden dolayı. Tamam aşkım benim. Burada da kartlar var. Bunları da okuyacağım diye ayırıyorum zaten. Hemen buna geçtim.
Çok güzel koktu bu arada. Kolonya. Minik bir çanta. Naz göndermiş bunu. Evet, bunun içinde ne var şu an çok merak ettim. Ay bu çantayı da yırtmak istemiyorum. Çok tatlı bir şey.
Bir de sadece çanta olduğunu düşünsene. <laughs> Yırttığını üzülürsün.
Evet, açıyormuş ama var var. İçinde bir şey var. Yırtmak istemiyorum dedim, yırttım. Ama ne yapayım, bu zaten paket değil mi? Wow. Bir şey değil mi? Ha, bunlar zaten hediye için de. Çok güzel. Kelebekli küpeler. Ay aşık oldum. Bir dakika, takım bunlar. Ama açamıyorum, birbirine dolanmış. Ha. Kelebekli küpeler. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Zaten taktığım zaman görürsünüz. Bunlar takım halinde. Bir de bu kolye. Ay çok çok hoşuma gitti. Bunları da hemen böyle koydum. Yeni hediye. Bitmiyordu. Herkes hediye göndermiş. Herküles falan olabilir mi? <gasps> O çizmiş. Ay Merkür'le fotoğrafımız. Jason lütfen bu hediyeyi videonda aç. Şu an onu yapıyorum. <laughs> Kim göndermiş? Burada ismi yazmıyor. Büyük ihtimal içinde yazıyordur. Oy düşürdüm. Kırılabilir eşya dikkatli aç Jason. <laughs> Oh yerim seni, not bırakmış. Dikkatli açacağım tabii ki. Deyip düşürmeyeyim şimdi lütfen. Tırnaklarımdan da açmak birazcık zor oluyor arkadaşlar ya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Benim gerçekten bardak hastalığım olduğunu siz iyi biliyorsunuz. Ben bu bardaklara aşığım. Geçen yıl en çok oyuncak gelmişti. Şimdi bardak gelmiş. Ay çok güzel süslemişsin kutuyu. Ne olur takip et. Tam hesabıysan ikinci hesabından tabii ki takip ederim. Ay minik oyuncaklar. Ay çok güzel bir kolye var burada. Ve kanatlar açıldığında ne yazıyor? Ceren Eray yazıyor. Şaka yapmıyorum, gel. Bu ne acaba? Oh, elimi vurdum. Bu bardak. <laughs> Yine bardak. Ay çok tatlısınız. Bardak mı bu? Ne bu? Ha, bardak değil. Ay özel sen mi çizdin bunu kavanoza? CY yazıyor. CFC yazıyor. Ay çok tatlı. Ben buna böyle mektubu şu tarafa ayırayım da ben buna böyle makyaj fırçalarımı falan koyabilirim. Beğendim. Hemen diğer kutumuz. Oo, yüzükler mi? Küpe mi bunlar? Yüzük mü? Öyle bir şey, takı işte. Çok tatlı. Bunları da buraya koydum. Burada da bir şey daha çıkıyor. Burada mum gibi bir şey mi var? Güzel bir şey. Buna bakacağım videodan sonra. Ve not var. Mektup varmış. Tamam. Onu da ayırdım. Bunlar yağmurda falan mı gelmiş? Ya bu ıslanmış arkadaşlar. Bunun kuruması lazım. İçi ıslanmış bunun. Niye böyle olmuş? Tamam, bunu ben kenara koydum. Ya da okur musun bir tanem yazmışsın ama ıslanmış aşkım benim. Onu hallederim. Videodan sonra okurum. Olsun. Burada da bir şey var. Bu da ıslak. Bunu da hemen ayırdım. Gratis. Gratis paketi. Gratis paketinden bakalım ne çıkıyor. Bu bir makyaj çantası. Buna ihtiyacım vardı zaten. Hep böyle gratis'e gittiğimde ben bunlardan alırım. Ama hep de doluyorlar. Neden anlamadım. <laughs> Bu da benim çok işime yarayacak. Teşekkür ederim. İsmi mektup falan yoktu. O yüzden ismin yok. Okuyamadım. Teşekkür ederim ama bu hediyeyi gönderen kişi zaten biliyordur kendisini.
Burada bir hediye değil, 100 tane hediye var daha. Açacağız ama hepsini. Bekleyin. Sıkılmak yok arkadaşlar. Aa, burada bir bileklik var. Ve mektup var. Hemen bunu böyle ayırdım. Bunu da koydum. Ve yine gratis poşeti. Gratis poşetin içinden bir paket daha. Paketin içinden bir paket daha çıktı. Şevval'den Ceren'e. Şevval göndermiş bunu. Ay, bu maskelerden ben çok kullanıyorum. Arındırıcı kağıt maske. Bir tane maske var burada. Ay teşekkür ederim. Bunlar benim gerçekten işime çok yarayacak. Ben çünkü bunlardan çok kullanıyorum. Hep sık sık da alıyorum. Beni nasıl tanıdığı belli bak. Beni nasıl tanıdığı belli. Güzel bir telefon kılıfı. Beğendim. Rengine bayıldım ama bu benim telefonuma göre mi acaba?
Bence onu bilerek göndermişlerdir.
Küçük geldi.
Küçük mü geldi, nasıl ya?
Evet.
Seninki 12 Pro Max o zaman.
12 Pro Max benim.
Ha, okey. Ondan 12 Pro, 12 12 Pro, evet 12 Pro için.
12 için bu. Ben o zaman gidiyorum iPhone 12 almaya. Bu kılıf çünkü çok güzel. Onu ben takmam <laughs> lazım. Çok güzel ya. Far paleti yine. Güzel bir oje. Rengine bayıldım. Ve bu kadar. Bu ne böyle? Bunu çok merak ettim ben. Kitap. Nasıl bilemem ki? Her şey kitap değil. <gasps> Benim fotoğraflarımı bastırmış içine. Benim minnoşum. Benim minnoşum. Bayağı bu kadar yazı yazmış. Bunları da... Dur döküldü. Bunları da okuyacağım. Ceren Aşk, eğer bu notu canlı yayında okuyorsan bunun devamını içinden oku. Hihi. Canlı yayın değil, YouTube videosu aşkım. Ama ben bunu okuyacağım videodan sonra. Pembe kutu. Çok tatlı bir pembe kutu bu. Ben buna zarar vermek istemiyorum ama ben bu kutuyu büyük ihtimal koleksiyonumdaki kutularıma ekleyeceğim.
<laughs> Yapma, yapma.
Ben de öyle.
Ama kesmiyor. Bere.
Hazır yağmur da yağıyor.
Wow.
Evet.
Evet işte. Bu ne? Tüt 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 tüt. Oo, çok tatlı. Yine bir yüz maskesi. Benim fotoğrafımı bastırmış. C.Z göndermiş bunu yani. Aa, ben seni biliyorum. Ben seni biliyorum. Aşkım benim. Kova burcu bağımsızdır. Deodorant. Kova burcuna özel deodorant yollamış.
Bir şey diyeceğim, o deodorant çok güzel biliyor musun?
Ha?
Şakasız, şakasız. Ben evde onlardan kullanıyorum ve her burç için olan ama. O modelini bilmiyorum ama bende sarısı var, çok güzel.
Çok güzel bu da. Kova burcu için. Vay be, vay be aşkım benim.
Vay be.
2019'dan beri beni tanıyormuş. Onu yazmış. Geri devamını da okuyacağım zaten. Hediyeleri açıp bana veriyorlar. <gasps> Oha, bana demek istemiş ki sana güzel bir hediye veremem.
Vermek isterdim ama seni sana nasıl verebilirim?
Evet, bunu demeye çalışmıştı.
Eyvah, evet.
<laughs> Ve ben burada. Yani ben en güzel hediyeyim kendime, herkese, size, dünyaya. Çok güzel bu arada. Ay, minnok, minnok. Çok seviyorum böyle şeyleri. Anahtarlık düşürdüm ama. Anahtarlık, minnok bir anahtarlık. Salyangoz minişi. Ve burada da not. Nereye attım ben notu, okuyacağım. Tamam, bunu da buraya koydum.
Ah.
Kolye var. Nazar boncuğu, bileklik, bilekliği, bir tavşik, havuç yiyen kızgın bir tavşik, kalpli kutu. Gerçekten çok tatlı. Küpelerde C yazıyor.
Yazmıyorsa ne yapayım ben o küpeyi?
<laughs> Yani.
<gasps> Bu bana özel. Burada anahtarlık. Oy çok tatlı tatlı. Ve burada da mektuplar. Ay bu ne böyle? Ne güzel bir şey bu. Oha! Bir dakika. Mahide göndermiş bunu. İyi ki doğdum meleğim. İyi ki varsın nice mutlu bizli senelere. Evet. TikTok'ta 12K'lık hesabım kapandı. 4 ay önce takipteydin. Yeni açtım hesap, takip edersen çok mutlu olurum. Tabii ki takip ederim. İkimizi göndermişim. Bakın şimdi, hazır mısınız? Ceren Mahide yazıyor. Bunu takayım ben. Gösteriyorum hemen size. Bu aşırı güzel bir şey değil mi? Ceren'in mutfakta vibe'ı verdi bana.
Evet, çok güzel.
Onun için galiba.
Zaten onunla alakalı herhalde.
Değil mi? <laughs> Çok güzel.
Ceren'in mutfakta.
Mutfakta, Ceren'in mutfakta. Açıyorum, açıyorum, açtım. Ve not. Güzeller güzeli ablam. Nergis göndermiş. Evet, bu da benim son hediyem.
Dur.
1001 Gece Masalları. Bunları hep böyle merak ederdim. Asya göndermiş. Bunu da buraya ayırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm hediyelerimizi açtık. Beni gerçekten çok mutlu ettiniz. Bazen böyle çok duygusal oldum falan ama size hissettirmedim yani. Gözlerim falan doldu. Hemen böyle bak. Zaten sizlerin düşünmesi de yeter. Yani hediyelerin hepsi çok güzel ama sizin düşünmeniz benim için daha da önemli. Sizin her zaman benim yanımda olmanız benim için daha da önemli. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Tüm hediye yollayan herkese, hediye yollayamayan ve yanımda olan herkese teşekkür ederim. Kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız.